Dikkat! Sarıgöl Ovası'nda kuraklık kapıda. Türkiye'nin en önemli tarım bölgelerinden olan Ege Bölgesi'nde ve Sarıgöl Ovası'nda kuraklık çanları çalmaya başladı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün yağış verilerine göre bu yıl Marmara Bölgesi hariç ülke genelinde yağış miktarının düştüğü gözlemlendi. En kurak bölge olarak yüzde seksen yedi yağış düşüşüyle Güneydoğu Anadolu Bölgesi olurken Ege Bölgesi ise yüzde seksen iki nokta üç azalma ile ikinci sırada yerini aldı. Özellikle bu yıl üzüm bağlarında birçok bölgede yetersiz sulama nedeniyle verim alınamazken, geçen yıl kapalı sistem sulama için tahliye edilen Avşar Barajı'nda ise yeterli yağış olmaması nedeniyle beklenilen su seviyesine gelinemedi. Bu yıl üreticilere yeterli sulama imkanı verilemeyen barajda su seviyesinin yok dereceye kadar düşmesi, ovayı sulayan bir diğer baraj olan Buldan Barajı'nın da adeta can çekişmesi çiftçileri düşündürüyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü verilerine göre Ege bölgesi son on sekiz yılın en düşük Eylül ayı yağış alan bölgesi olurken Kasım ayının da kurak geçmesi bekleniyor. Üzüm bağlarının çoğalmasıyla birlikte vahşi sulama nedeniyle yeraltı sularının yer yer dört yüz beş yüz metrelere kadar indiği Sarıgöl Ovası'nda kuraklık üzüm bağları için ciddi derecede tehlike oluşturuyor. Suların çekilmesi fay hatlarını da tetikliyor. Yeraltı sularının dört yüz beş yüz metrelere kadar çekilmesi ilçeden geçen fay hatlarını da tetiklediği tespit edildi. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında elli kişinin can kaybıyla sonuçlanan altı nokta beş büyüklüğündeki Alaşehir depreminde oluşan yüzey kırığı on santimetre düşey hareketlilikteyken yıllar içerisinde artarak on beş santimetreye varan düşey hareketler geliştirdi. Yılda yedi sekiz santimetre düşey hareketliliğin devam ettiği fay hatlarında zaman zaman Sarıgöl Belediyesi tarafından üzerinden geçen ve çöken yollarda doldurma işlemi yapılıyor. Sarıgöl Ziraat Odası Başkanı Ali İhsan Ülgen tarafından dört üniversiteden yedi kişilik ekip tarafından iki bin on yedi iki bin yirmi yılları arasında ilçede bulunan hareketli fay hatlarında yapılan jeofizik ölçümler sonucunda yayınlanan rapor uluslararası bir dergide bilim dünyasıyla paylaşıldı. Rapora göre Sarıgöl fay hatlarında gerçekleşen düşey hareketliliği yeraltı sularının çekilmesini hızlandırıyor tespitinde bulunması, Sarıgöl Ovası için kuraklık riskinin sadece susuzluk değil, jeolojik tehlikenin de içine sokuyor. Oluşan doğal afetin bölgenin jeolojik doğal yapısının yanı sıra insanların doğaya yanlış şekilde müdahale etmesiyle büyüyor. Raporda fay hareketliliğinin uzunca bir süre daha devam edeceği öngörülürken, olası bir afeti engellemek için yeraltı sularının çekilmesinin durdurulması gerektiği açıklanıyor. Sonuç olarak kış aylarında eğer yeterli yağış yağmaz, kontrolsüz su kullanımının da önüne geçilmezse kuraklık tehlikesi Sarıgöl için susuzluğun yanı sıra bir varoluş meselesi olacak gibi görünüyor.